Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonunuzu nasıl ikinci monitör olarak kullanabilirsiniz onu göstereceğim. Haydi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle kullandığınız tarayıcıya giriyorsunuz. Ben Brave kullandığım için Brave gireceğim. Arkadaşlar, arama çubuğuna spacedesk yazıyorsunuz. Spacedesk adlı uygulamamız hemen ilk başta spacedesk.net, zaten açıklamalarda da linki olacaktır. Oraya da tıklayıp indirebilirsiniz. Spacedesk'in sitesine gittikten sonra arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Hatta aşağı inmek yerine buradan download da diyebilirsiniz. Download dedikten sonra size otomatikman aşağı iniyor. Şimdi arkadaşlar Windows 8.1 ve Windows 10 için var. Maalesef Windows 7 için yok. Windows 7'nin belirli sürümleri ve şu an beta aşamasında. Hani Windows 7 kullanıcıları üzgünüm ama olacak mı? İnşallah olacak çünkü şu an beta aşamasında kendileri. Microsoft Store'dan da indirebilirsiniz. Şimdi ben Windows 10 sürümünü ve Windows 10 64 bit sürümünü kullandığım için 64 bit sürümünü indireceğim. Ama öncelikle size bunu nasıl öğreneceğinizi hemen göstermek istiyorum. Hemen ayarlarıma giriyorum. Ben bu arada İngilizce kullanıyorum bilgisayarımı. Hemen ayarlarıma girdikten sonra şu an Windows 10 için gösteriyorum. About'a tıklıyorsunuz hakkında. Ve gördüğünüz gibi burada 64 bit operating system, yani 64 bit bir işlemcimin olduğunu söylüyor. Pardon, sistemin. Onun dışında this PC, yani benim bilgisayarım, properties yani özellikler, buna tıklıyorsunuz. Burada da 64 bit operating system, yani 64 bit sistem olduğunu görüyorsunuz. Hemen tarayıcıma tekrardan dönüyorum. Ve buradan 64 bit olan Windows 10 sürümlü Space Desk'imi yüklüyorum ve save, hemen kaydediyorum. Hemen indi zaten çünkü çok nasıl diyeyim, düşük bir dosya. Çalıştırıyorum hemen. Artık tarayıcımı kapatabilirim. Çalıştırdıktan sonra arkadaşlar burada diyor ki hoş geldiniz spacedesk Windows kurucusuna. İleri diyorsunuz. Şartlarını kabul ediyorum diyorsunuz. Okuyabilirsiniz. Ama biz Türk'üz bildiğiniz gibi. Next. Hiç sıkıntı yok. Tekrar next. Install. İndir. Bekliyoruz. Fazla zaten sizi bekletmeyecektir. Hatta bazı bilgisayarlarda kurulurken böyle ekran tık tık olabilir. Hani aç kapa aç kapa olabilir. Hiç korkmayın. Sıkıntı yok. Hala yüklenmesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, burada finish diyoruz. Ve böylelikle bilgisayardaki işimiz bitiyor. Haydi şimdi telefona geçelim.
Evet arkadaşlar, telefondan yapmamız gereken işlemlere geliyoruz. İlk öncelikle Play Store'a giriyoruz ve Play Store'da Spacedesk yazıyoruz. Desk yazdıktan sonra uygulamamız çıkıyor. Uygulamamıza yükle diyoruz ve biraz bekliyoruz. İnternet hızınıza göre bu hemen inebilir veya hemen inmeyebilir. Yani internet hızınıza göre ve benim şu an indi. Açıyoruz ve aç dedikten sonra burada işimiz bitiyor.
Evet arkadaşlar, şu an telefondaki işlemlerimiz bitti. Bilgisayara kabloyla, telefonumuzun ucuyla sokuyoruz arkadaşlar. Soktuktan sonra şimdiki işlemlerimiz telefonda kalıyor. Hemen geliyorum.
Şimdi arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle şu an bir monitör olarak kullanacağımız için telefonumuzun internetinden gidecek. Ama kendi internet değil, hatta kapatabiliriz mobil verimizi. Şimdi mobil verimizi kapattık. USB tethering dediğimiz, yani Ethernet olarak bağlanma olayı açacağız şimdi bilgisayara. Arkadaşlar bunun için hotspot tethering'e tıklıyorsunuz. Burada USB tethering yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ve USB'den şu an internet paylaşımı yapıyor oluyorsunuz. Şöyle hemen uygulamaya tekrar dönüyoruz ve gördüğünüz gibi şu an bilgisayarımız çıktı. Şu an bilgisayarımız çıktı arkadaşlar. Hemen bilgisayarımıza tıklıyoruz.
Ve şöyle size göstereyim. Bilgisayarımız. Bu da diğer bilgisayarımız. Şöyle elimle. Şu an burada olmuyor. Şu an burada olmadığının nedenini göstereceğim birazdan size. Arkadaşlar şu an olmuyor gördüğünüz gibi. Bunun için bilgisayara geçmek zorundayız.
Evet arkadaşlar, şu an telefonumuz takılıyken bilgisayarımızda sağ klik, yani sağ klik yapıp Display Settings, yani masaüstü çözünürlüğü ayarlarına geliyorsunuz. Ve buraya geldikten sonra eğer ikisinin de aynı olmasını, hani ikinci bir monitör olarak değil de ikisinin de aynı olmasını istiyorsanız buradan geliyorsunuz. Extended Displays değil, Duplicate Displays diyorsunuz. Keep Changes dedikten sonra şu an telefonumuzdaki görüntünün de şurada gördüğünüz üzere, yanda veya solda gördüğünüz üzere şu an hem telefonumdan kontrol edebiliyorum hem de telefonumdaki görüntüyle aynı oldu. Şimdi bu yayıncıların kullandığı ikinci ekran muhabbetine gelecek olursak hemen tekrardan kendi bilgisayar olayımı alıyorum. Pardon, yanlış yaptım. Extend Displays, yani ekranları genişlet demek. Size Türkçedir diye söylüyorum ben bunu. Hemen ekranları genişlete tıkladım. Keep Changes dedim. Değişiklikleri kaydet demek.
<clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi bir hata aldık. Sonra şimdi arkadaşlar buradan isterseniz gelin abi, getirin. Hop, bakın gördüğünüz gibi ikinci ekran olarak süper bir şekilde kullanabilirsiniz. Diyeceksiniz ki ama benim hani bu şu an kasıyor. Bunu da önlemek için disconnect diyorsunuz. OK diyorsunuz. OK dedikten sonra buradan settings'e tıklıyorsunuz. Resolution, choose custom resolution. Buradan istediğiniz rezolüsyonu ayarlıyorsunuz. Hadi bunu da yaptınız, gene de mi kasıyor diyorsunuz. Quality performance yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ve buradan image quality'sini biraz düşüyorsunuz. Buradan da 16 bit. Bu normalde 24 bit olur. Siz de 16 bit olarak değiştirin. Custom FPS rate. Onu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ama şu image quality'yi kıstığınız, hatta bir daha şimdi tekrardan bağlanalım, bekliyorum. Tekrardan bağlanıyoruz şu an ikinci ekran olarak, hani genişletilmiş ekranlar olarak bağlandım. Ve gördüğünüz gibi çok daha rahat ettik. Şu an normal, hani bunu normal Wi-Fi ile aynı bilgisayara bağlandığınızda da yapabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi hatta hemen programımı da çekeyim getireyim bir saniye. Şöyle programımı da gördüğünüz gibi çektim getirdim. Evet arkadaşlar, böylelikle hem yayıncı işlerinizi yapabilirsiniz, hem böyle OBS ile ekran kaydı alırken görebilirsiniz vesaire. Böylelikle telefonunuzu ikinci bir monitör olarak kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.